Herkese selamlar. Bugünkü analizimizde Türkiye'nin en köklü sanayi gruplarından biri olan Tekfen Holding'e yakından bakıyoruz. Şimdi gelin doğrudan en can alıcı soruya odaklanalım. Finansal açıdan böylesine sağlam görünen bir şirketin hisse senedi fiyatı neden bir anda sert bir düşüşe geçer? İşte Tekfen'i çevreleyen ve çözülmesi gereken temel bulmaca bu. Aslında şu anda karşımızda iki farklı Tekfen var. Bir yanda temel analiz açısından baktığımızda kaya gibi sağlam bir işletme duruyor. Diğer yanda ise teknik grafiğe baktığımızda zayıf bir performans sergileyen bir hisse senedi görüyoruz. Her şeyden önce işin özünü, yani Tekfen'i Tekfen yapan o temel D N A'yı bir anlayalım. Bu şirketin gücü nereden geliyor? Şirket sanki üç sağlam ayak üzerinde duruyor gibi. Birincisi mühendislik ve taahhüt işleri, ikincisi tarımsal üretim, yani bildiğimiz Toros Tarım, üçüncüsü de yatırım ve diğer faaliyetler. İşte bu çeşitlilik şirketin tek bir sektöre bağımlı kalmasının önüne geçiyor. Şimdi Tekfen'in finansal yapısına baktığımızda gerçekten de çok sağlam bir bilanço görüyoruz. Varlıkları ve öz kaynakları istikrarlı bir şekilde büyüyor, borç seviyeleri gayet yönetilebilir düzeyde ve elinde her duruma karşı güçlü bir nakit ve yatırım rezervi var. Bu yapı ekonomik fırtınalara karşı adeta bir kalkan görevi görüyor. Analizdeki bu alıntı Tekfen'in ruhunu o kadar güzel özetliyor ki. Evet, karlılığı proje bazlı olduğu için dönem dönem dalgalanabiliyor. Ama asıl odak noktası her zaman uzun vadede kalıcı bir değer yaratmak.
Peki madem temeller bu kadar sağlam, o zaman hisse senedi grafiğinde neler oluyor? İşte işin ilginçleştiği yer burası. Hadi gelin şimdi de madalyonun diğer yüzüne bakalım.
Rakam çok net. Sadece son altmış işlem gününde, yani yaklaşık üç ayda hissede tam yüzde otuz iki nokta yedilik bir kayıp yaşanmış. Evet, yanlış duymadınız, işte size başta bahsettiğim o çelişkinin en somut kanıtı. Üstelik bu düşüş öyle bir gecede olmadı. Adım adım üç aylık bir süreçte gerçekleşti. Eylül ayında trend zayıflamaya başladı, momentum kayboldu. Ekim'de fiyat önemli teknik destek seviyelerinin altına inerek düşüşü teyit etti. Kasım'da ise sert satışlar ve ardından gelen cılız tepkilerle dolu bir döngüye girildi. Bu grafiğe bakınca satış baskısının ne kadar ağır bastığını çok net görüyoruz. Şöyle düşünün, son altmış günde hissenin düştüğü gün sayısı yükseldiği gün sayısından neredeyse yüzde elli daha fazla. Yani piyasada satıcılar açık ara önde. Mesele sadece trendin aşağı olması değil, aynı zamanda hissenin yerinde duramaması, çok dalgalı. Ortalama bir güne baktığımızda eksi yüzde sıfır nokta altmış ikilik bir getiri var ve en ufak bir yükseliş bile genellikle hemen geri veriliyor.
Peki, bütün bunları masaya koyunca, yani bir yanda güçlü temeller, diğer yanda zayıf bir grafik, yatırımcı için bu ne anlama geliyor? Gelecek ne gösterebilir? Gelin olası senaryoları üç farklı zaman diliminde ele alalım. Kısa, orta ve uzun vade. Çünkü her birinin hikayesi birbirinden oldukça farklı. Yakın gelecekte, yani önümüzdeki altı ayda hissenin bir hız treni gibi hareket etmesi muhtemel. Fiyatı belirleyen şey şirketin temel değeri değil de daha çok yeni bir sözleşme haberi geldi mi veya gübre fiyatları ne oldu gibi manşetler olacak. Ama o sağlam bilançosu var ya, işte o bu dalgalanmalarda bir nevi emniyet kemeri görevi görecektir. Biraz daha ileriye, altı ila yirmi dört aylık bir döneme baktığımızda ise artık odak noktası değişiyor. Manşetlerin yerini şirketin operasyonel performansı alıyor. Kilit sorular şunlar olacak. Yeni ve karlı projeler alınıyor mu? Mevcut işler verimli bir şekilde tamamlanıyor mu? Eğer bu soruların cevabı evet ise, işte o zaman hissede bir değer toparlanması potansiyeli doğabilir. Ve geldik uzun vadeye. üç beş yıl ve ötesinde hikaye artık Tekfen'in günlük performansından çıkıp dünyanın gittiği yöne bağlanıyor. Yani altyapı ihtiyacı, gıda güvenliği gibi devasa ve yapısal trendleri. İşte Tekfen'in bu alanlardaki köklü tecrübesi, kısa vadedeki çalkantıları göz ardı edebilen yatırımcılar için bambaşka bir değer önerisi sunuyor. Evet, şimdi tüm bu parçaları birleştirelim ve Tekfen hikayesinin kalbindeki o temel gerilimi, yani büyük resmi bir özetleyelim.
İşte karşınızda Tekfen'in iki yüzü, yan yana. Bir tarafta uzun vadeli, kaya gibi sağlam bir hikaye var, güçlü bilanço, çeşitlendirilmiş iş kolları ve yapısal büyüme temaları. Diğer taraftaysa kısa vadenin acımasız gerçekleri, yüksek dalgalanma, negatif fiyat baskısı ve haberlere karşı aşırı duyarlılık.
Tabii şunu da unutmamak gerek, bizim burada yaptığımız mevcut veriler üzerinden bir durum tespitidir. Bu analiz kesinlikle bir yatırım tavsiyesi olarak algılanmamalıdır. Ve bu da bizi final sorusuna getiriyor. Tekfen'e bakarken odaklanılması gereken doğru zaman ufku hangisi? Belki de bu şirketi analiz etmenin en büyük zorluğu da bu. Kısa vadenin gürültüsüyle uzun vadede fısıldanan değeri birbirinden ayırabilmek.